Herkese ikinci F1 kariyer videomuzdan merhabalar. Bugün Bahreyn'in çöllerinde olacağız. Ekranda şu anda gelişim aşamamızı görüyorsunuz. Aerodinami anlamında Williams ne kadar geride gördüğünüz üzere en yakın olduğumuz isim Alfa Romeo. Onlardan da yani 1 değil 5 arpa boyu falan uzaktayız. Yeni yeni güncellemelerimiz olacak. Çin'e giderken başarılı olabilecek miyiz?
Bahrain qualifying is nearly upon us, and the drivers look as if they're all geared up to go.
Ve artık sıralama turlarındayız.
I expect we'll be getting underway very shortly.
Geçtiğimiz yarışta Avustralya Grand Prix'sinde yine son sıralardaydık ve muhtemelen bugün de Bahreyn'de yine aynı şekilde karşınızda olacağız.
When it comes to getting lap time out of this circuit, it's traditionally been about maximizing top speed.
Pek fazla fark olmasını beklemiyorum açıkçası. Bahreyn'e baktığımız zaman lastikleri çok fazla yoran ve çok fazla lastik stresi yüksek bir pist burası.
Do you simply remove as much downforce as possible, hang on into the corners and max out down the straights?
Yani lastiklerimizi bir güzel yiyeceğiz, haşadını çıkartacağız.
Top speed is a key factor for this circuit.
Keza yine antrenman turlarında da onun problemini çok yaşadım açıkçası.
Even if you can achieve the same lap time as someone running less speed than you, chances are you'll find overtaking difficult if you have too much drag.
Lastikleri çok fazla yiyen bir pist Bahreyn Şakir pisti. Evet, ilk turumuz için pistteyiz şu anda. Zaman turu atmayan tek isim biz kaldık ve start finish düzlüğündeyiz gördüğünüz üzere Bahreyn'de. Ya bugün muhtemelen yine sıralama anlamında bir 10 ya 16-17 sıralarında muhtemelen oluruz diye düşünüyorum. Çünkü antrenman turlarından örnek vereyim ben size. Tabii o antrenman turlarının videosunu çekmiyorum ama orada tempo olarak baktığımızda özellikle 3. Antrenman turlarında tam manasıyla tempomu bulmuş gibiydim. Keza yine diğer takımlardan da baktığımız zaman bugün muhtemel rakiplerimiz yine Toro Rosso olacak. Toro Rosso'lardan kaçabilirsek umarım ki. Bu arada ilk sektörü tamamlıyoruz. 25.5 yaklaşık olarak ya bayağı büyük bir fark var ön tarafta baktığımızda Hamilton'da 0.8 saniyelik bir fark söz konusu. Şu anda bu arada burada lastiklerin en büyük katili olan noktaya doğru gidiyoruz gördüğünüz üzere. Yani inanılmaz büyük bir kitleme potansiyeline sahip bir nokta burası. Lastikleri frenleme noktasında inanılmaz bir kilide sokuyor burası ve çok ani bir frenleme, çok sert bir frenleme olduğu için lastiklere de çok fazla zarar veriyor. Baktığımız zaman pistin eğiminden dolayı ve saat yönü olayından dolayı sol tarafı çok fazla yük binecek bugün. Yani sol ön lastik ve sol arka lastik bu iki kısma en fazla yük binen pistlerden bir tanesi. İkinci sektörde de bu arada yaklaşık 1.9 saniye daha yavaş kaldık. Yani inanılmaz yavaşız. Sürünmeye devam ediyoruz artık. Son virajdayız. Bakalım ilk sıralama hakkımızda nasıl bir sonuç elde edeceğiz? Kaçıncı sıraya alacağız? Son artık DRS ile beraber geliyoruz. Ve evet, 19. sıra.
Bu sefer de ikinci sıralama hakkımız için pistteyiz. Son artık 4 dakikalık bir zaman kaldı. Bahreyn'de bir kez daha sınırlarımızı zorlamaya çalışacağız. Gördüğünüz üzere önümüzde Romain Grosjean var şu anda. Sıralamada hemen arkamızda da George Russell bulunuyor. Ya Williams'ın aracı o kadar geride ki gerçekten de hani bizim gelişim aşamasında bu sene özellikle ilk kariyer yılımızda çok dikkatli ve çok sabırlı davranmamız gerekiyor. Ki keza ile pist üstünde alacağımız sürpriz sonuçlarla beraber de bu şekildeki gelişim aşamasındaki yükselme şansımız biraz daha avantajlı durum olacak. Bu arada ilk sektörde 0.2 saniye daha iyi bir zaman tur derecesiyle geliyoruz. Acaba bir 15. sıra görür müyüz? Acaba bir 15-14 o civarları görür müyüz? Yani oradan başlayabilsek startla beraber güzel bir yükseliş gerçekleştirebiliriz aslında ama startlarda da şöyle bir problem yaşıyorum açıkçası. Ben ondan da bahsetmeden edemeyeceğim. Bu arada kitlemeyi yaptık sol önden ama bir önceki tura göre daha iyi bir viraj çıkarttık bu noktada. Ben startlarda devir olarak baktığım zaman 10.500 civarında aslında kalkmak tam ideal bu. Yani baktığım zaman startlarda 10.500 devirde kalkmak en ideali. Ama ben 10.500'e indeksli olmama rağmen bir yandan da ışığı kesmeye çalıştığım için 5 kırmızı ışığı, o RPM yani devir 11.000'e çıkıyor ve ilk başlangıçta güzel bir start alıyoruz. Ona rağmen sonrasında araç patinajda kalıyor ve diğerlerine göre daha yavaş bir konuma geliyoruz. Bu yüzden startlarımız pek iyi değil. Startlarımızı bu yüzden geliştirmemiz gerekiyor. Bunda hemfikiriz. Şimdi 0.7 saniye daha iyi bir zaman turuyla geliyoruz. Bakalım kaçıncı sırayı elde edeceğiz ve 15 geldi. 15 geldi ama şu anda diğer isimlerin de tur atacağını söylemek lazım.
Fine finish, it's time to remind ourselves of our top three: Hamilton, Bottas and Charles Leclerc.
6 indiğimizde 18. sıradayız. Pierre Gasly'yi geride bırakabilmişiz.
With qualifying complete, all that remains is the main event.
Sadece yarışa 18. sıradan başlayacağız.
We'll be live and uninterrupted for the Grand Prix tomorrow, so make sure you join us then.
Evet, artık sona doğru geliyoruz.
There's something in the Bahrain air tonight, and I'm not just talking about the sand.
Bahreyn'de büyük heyecanı birazdan başlatacağız.
Our brightest minds have thrust their brightest ideas into the spotlight of the Sakhir circuit this evening as we look ahead once more to a Grand Prix that has thrilled us so consistently in the past.
5 kırmızı ışın sönmesiyle beraber Formula 1 Gulf Air Bahreyn Grand Prix'sindeyiz. Şakir'de. Ve gerçekten de çok beğendiğim bir pist benim Bahreyn. 26 derecelik bir hava sıcaklığı var şu anda.
Formula One returns to the desert today on this exceptional 3.36 mile circuit.
İşte 5.4 kilometre uzunluğunda bir pist Şakir ve 15 virajdan oluşuyor.
15 corners provides plenty of overtaking opportunities.
Keza yine 3T DRS noktası mevcut.
It could be a strategic race, this one, with Sakhir notorious for eating up the rear tyres.
Şu anda baktığımızda 1. ve 4. viraj arasındaki yükselti farkına bakın.
Watch out for drivers managing their rubber at some point during the Grand Prix.
Gerçekten de inanılmaz ve bir o kadar da güzel bir pist. Ben şahsen Bahreyn'i çok beğeniyorum. Sizlerin de yorumunu bekliyorum. Sizce nasıl olmuş? Bahreyn pisti nasıl daha doğrusu?
And it's an absolute pleasure to be joined once again by Anthony Davidson.
Sürmekten ve izlemekten keyif alıyor musunuz? Bunları da yorumlarda alalım.
Let's talk about the Iceman. There's still Relatively new to the sport, which does have a high learning curve and, of course, little tolerance for mistakes.
Ayrıca şunu da belirteyim sizlere. Buradan da bir geri dönüt bekliyorum sizden. Geçtiğimiz hafta bu onboard görüntülerin biraz daha artmasını talep etmişsiniz.
And this is something that is evident through many a young driver, as that leap up to Formula One proves to be too much.
Bu videoda da o şekilde yapmaya çalıştım. Yorumlarda belirtirseniz bu şekilde daha iyi olmuş mu yoksa geçen hafta mı daha iyiydi?
Luckily, in this case, I'd say they're doing a good, solid job, and the risk the team took in signing them is definitely starting to pay off.
Bunu da mutlu olurum. Bu arada takımlar şampiyonasında da Mercedes'in üstünlüğü var.
It's time to take a look at our starting grid for today's race.
Şimdi grid'e doğru gidiyoruz. Bakalım kim kaçıncı sıradan başlayacak?
An immense lap from Lewis Hamilton yesterday puts him on pole position, and it's Valtteri Bottas that completes the front row.
Pole pozisyonuna baktığımız <laughs> zaman Lewis Hamilton var ama Valtteri Bottas'la beraber sansür yemişler.
As we continue through the rest of the grid today, we have Leclerc, Vettel, Max Verstappen and Sainz, Magnussen, Hulkenberg, Perez and Lando Norris, Albon, Raikkonen, Antonio Giovinazzi and Grosjean, Stroll, Kvyat, Iceman and Pierre Gasly.
Keza Charles Leclerc ile Sebastian Vettel de öyle. FOM tarafından sansür yiyen isimleri görüyorsunuz. 5 Verstappen, 6 Sainz, 7 Magnussen, 8 Hülkenberg, 9 Perez, 10 Norris, 11 Albon, 12 Raikkonen. Albon çok geriden başlıyor. 13 Giovinazzi, 14 Grosjean, 15 Stroll, 16 Kvyat, 17 Emre Baltoğlu, 18 Pierre Gasly, 10 sıra grid cezası yiyen, daha fazla hatta grid cezası yiyen Daniel Ricciardo 19 ve George Russell 20.
And Ricciardo, they'll be starting further back after an earlier grid penalty. George Russell leads our grid lineup, and with preparations almost complete, let's
sırada. Biz de ceza ile beraber önden başlayacağız. Evet, artık 5 kırmızı ışığın sönmesini bekliyoruz. Bahreyn'de, Şakir'de muhteşem mücadele 5 kırmızı ışığın sönmesiyle beraber başlıyor. Yine ilk kalktık ama sonrasında dediğim patinaj mevzusunu bir kez daha yaşadık. Arka taraftan Gasly'nin önüne doğru kapanmaya çalıştım. Kvyat bir kez daha yanımızda. Yan yana geliyoruz. Bu noktada içeriden kendimizi göstermeye çalıştık. İlk virajda ufak bir temas yaşıyoruz Kvyat'la beraber. 3 isim yan yana. Şu anda Kvyat ufaktan dokundurdu bize ve pistin dışına çıkmak zorunda kaldık. Şu anlık bir problem yok gibi. Kimi Raikkonen'in hemen arkasındayız. 15. sırada. 2 sıra birden yükselmeyi başardık. Şimdi iç taraftan kendimizi gösterdik. Arkadan da bir temas var bu arada. Toro Rosso'dan sanırım bir temas var. Evet, Kvyat kanadının da uçtuğunu gördük. Daniil Kvyat'ın şu anda ilk sektörü tamamlamış vaziyetteyiz. 14. sırada. 3 sıra birden kazanmayı başardık henüz ilk turda. Şimdi Albon'a karşı içeriden çok güzel bir atak geldi. Ani frenleme noktasında hala yan yanayız. Alexander Albon'la beraber ve şimdi geçişimizi tamamlamayı başarıyoruz. Çok güzel bir ilk tur. Her ne kadar startlarımızda olan problem devam etse de gerçekten iyi bir ilk tur çıkardık. Bir kez daha Romain Grosjean var önümüzde. Avustralya Grand Prix'sinde de kendisini yakalamakta gerçekten büyük zorluk yaşamıştık. Bakalım bugün Haas'ı yakalayabilecek miyiz? Ne kadar arkalarında durabileceğiz? Hep birlikte göreceğiz. Şu anda ikinci sektörün sonuna doğru geliyoruz ve 13. sıradayız. Alexander Albon'u geçerek gerçekten de çok büyük bir iş başardık şu anda. Çünkü kendisi bildiğiniz üzere Red Bull zaten ve ters lastikle başlamış. Onun da öyle bir handikapı var şu anda. Bu arada arkada kısa süreli sarı bayraklar gördük. İlk turu birazdan tamamlayacağız. 13. sıradayız.
You're hitting the energy deployment limit and losing ERS power before the end of the lap.
Çok güzel bir ilk tur. Acaba puan gelir mi bugün? Acaba puan gelir mi? Lewis Hamilton 1.34.
Lower the ERS deployment mode to prevent this.
En hızlı tur geldi kendisinden. Şimdi Alexander Albon hemen arkamızda hava koridorundan faydalanmaya çalışmıştı. Henüz virajın sonuna doğru gelmeden, düzlüğün sonuna doğru gelmeden yanımızda bitti kendisi. Yan yanayız Alexander Albon'un iç tarafta kalmaya çalışıyoruz. Kimi Raikkonen de geldi. Üçlü bir mücadele var şu anda ve yerimizi korumayı başardık. Zor da olsa yerimizi korumayı başardık. Bu arada sarı bayraklar var ön tarafta. Kevin Magnussen tüttürüyor resmen. Kevin Magnussen, Haas'ın işte belalar oyunda da peşini bırakmıyor.
Biz daha az önce iyi kurtulduk gerçekten de. Bir taraftan Kimi Raikkonen, bir taraftan Alexander Albon zorladı bizi ama yerimizi korumayı başardık. Gerçekten de Raikkonen özellikle iç taraftan bir anda gelerek sürprizin alasını yaptı. Ön tarafta Grosjean iyice uzaklaşmaya başladı. Biz de 12. sıradayız. Puan potasına bir sıra daha yaklaşmış vaziyetteyiz ama bizi çok zorlu bir yarış bekliyor şu anda. Bu arada Valtteri Bottas 1.31.923 ile yarışın en hızlı zaman turunu atmayı başardı. Bir kez daha geliyor Alexander Albon arkamızda. Düzlükteyiz, henüz DRS açılmadan peşimizi bir türlü bırakmadılar. İç tarafa doğru erkenden kapandık. Yan yanayız şu anda, bir kez daha Alexander Albon'la beraber ilk viraja girilirken iç tarafta kalmaya dikkat edelim. Küçük bir blokaj var ve Alexander Albon tutmayı başardık. Şimdi Kimi Raikkonen Alexander Albon'u zorlamaya başladı arka tarafta. Biz yerimizi korumayı başarıyoruz. İlk sektörün sonuna doğru yol alırken arkada Albon ve Kimi Raikkonen mücadelesi var bizde. Fırsattan istifade birazcık nefes aldık şu anda ama ön tarafta Romain Grosjean ve ekibi uzaklaşmış vaziyette iyice bizden. Daha iyi bir sektör derecesi elde ettik, 0.4 saniye. Yani arka taraf bizi gerçekten inanılmaz derecede zorluyor şu anda ve onlara direnmemiz de çok sıkıntı olacak. Çünkü Albert Park'a göre, Avustralya'ya göre geçişe daha müsait bir pist Bahreyn ve ya bizi de bugün ecel tellerini döktürecekler. Burası belli oldu. Çok kötü bir viraj çıkışı oldu bu arada. Arka taraftan sağlam kaydık. Şimdi arkada bu arada Kimi Raikkonen, Alexander Albon'un yan yana. Raikkonen zorluyor şu anda Albon'u Red Bull'a karşı. Alfa Romeo'nun mücadelesi var. İkinci sektörün sonuna doğru gelirken hala yan yanalar. Şimdi Alexander Albon yerini korumayı başardı. Sanki Raikkonen burada kolay kolay bırakmayacakmış gibi daha hızlı ve daha yumuşak lastikleri var şu anda Kimi Raikkonen'in Alexander Albon'a karşı. Biz de bu mücadeleden kıyasla farkı açtık. Şimdi iç taraftan kendisini göstermeye çalıştı. Kimi Raikkonen çok güzel bir atak girişimi var ama Alex Albon yılmadı. Alex Albon yerini bırakmaya pek niyetli değil. Şimdi DRS avantajı var Kimi Raikkonen'in, hava koridorundan çok iyi faydalandı Finlandiyalı pilot ve şimdi yanından gelip geçiyor Alexander Albon'un. Alexander Albon'u geride bırakmayı başardı Kimi Raikkonen. Çok güzel bir atak izledik kendisinden. Az önce de iyi zorladı Albon'u. Bu sefer de Albon tehlikesinden kurtulduk. Raikkonen tehlikesi geldi. Fin pilot peşimizde. Yaşlı kurt peşimizde şu anda. Dördüncü turun artık orta sektörünü tamamlamış vaziyetteyiz ve üstümüzdeki baskı hiçbir şekilde sonlanmadı. Bu sefer de üçlü bir vagon oluştu arkamızda.
Biz Raikkonen ve Alexander Albon şimdi erkenden iç tarafa doğru kapandık. Arkamızda Kimi Raikkonen ve Albon tehlikesi var şu anda. İç taraftan gelmeye çalıştı Kimi Raikkonen ama körbe sekince orada momentum kaybı yaşadı Fin pilot. Bir kez daha gelecekler DRS ile beraber Alexander Albon. Kimi Raikkonen'e karşı gösterdi kendisini. Yan yanalar şu anda bize karşı da büyük tehlike oluşturuyorlar. İç tarafa kapandık erkenden. Alexander Albon'la Kimi Raikkonen yan yana şu anda ve Alexander Albon Raikkonen'i geçmeye çalışıyor ama Raikkonen yılmadı. Raikkonen'den muhteşem bir savunma geldi o noktada. Şimdi bize karşı da gelebilirler. Alexander Albon zorlamaya devam etti ama geçişini yapamadı. Hala daha arkamızdaki büyük tehlike sürüyor. Artık pitlerin de yavaş yavaş açılmaya başladığını görüyoruz. Yani pit penceresi açıldı. 7. turda bizim hedefimiz pite girmek. Bu arada arka taraftan da körbe biraz fazla girince kayma yaşadık. Lastikleri görüyorsunuz. Artık sararmaya başladık. İyice problemler var lastikte. Tutunmada güçlük çekiyoruz. Arkamızda da iki hızlı isim var. Kimi Raikkonen ve Alexander Albon. Çok tehlikeli iki isim var şu anda hemen arkamızda. DRS ile beraber geliyor Kimi Raikkonen, içeriye doğru hafiften kapandık ama Raikkonen çok iyi girdi iç taraftan. Bizi geçmeyi başardı ama biz de karşı atak yapmaya çalıştık. Şimdilik şansımız yok, dışarıdan kalmaya çalıştık. Bu arada büyük bir temas olmadı orada ama küçük bir lastik teması gördük. Bize de bir uyarı geldi. Pist dışına fazla çıktığımız gerekçesiyle. Kimi Raikkonen'e karşı geliyoruz. Hemen arkamızda Alexander Albon. Bir karşı atak deneyebilir miyiz? İçeriye erken kapandı Kimi Raikkonen. İçeriye erken kapandı. DRS avantajımız var. Şimdi Raikkonen'e karşı hemen arkamızda da Alexander Albon var. Atağı bir an önce tamamlamalıyız artık. DRS'yi açtık. DRS ile beraber geliyoruz. Raikkonen'e karşı iç taraftan kendimizi gösterdik. Arka tarafta da Alexander Albon tehlikesi var. Şu anda iç taraftan çok sert bir fren oldu. Geç bir frenaj oldu. Raikkonen'i geçmeyi başarıyoruz. Çok güzel bir atak izledik. Harikulade bir atak. Geç ve sert frenajla beraber Raikkonen'i geride bırakmayı başardık ama Raikkonen bir kez daha geliyor şimdi dış taraftan. İçeride kalmaya çalışıyoruz. Bir kez daha yan yanayız Fin pilotla beraber ve Raikkonen'i bir kez daha geride bıraktık. Kaybettiğimiz yeri geri kazanmayı başarıyoruz. Gerçekten de temponun had safhada olduğu bir yarış. Avustralya'dan daha tempolu bir yarış. Sesimi fena şekilde zorlayan bir yarış. Bir kez daha DRS düzlüğüne doğru geleceğiz. Şimdi Raikkonen'e karşı iç tarafa kapandık erkenden. Çok hızlılar düzlükte bizden. Şimdi yerimizi korumayı başardık. Raikkonen dışarıda kalmaya çalıştı ama orada daha iyi bir aracı konumlandırma gördük. Verstappen pitte bu arada ön tarafta. Keza bir Mercedes daha var kendisiyle beraber pite gelen. Baktığımız zaman Valtteri Bottas 10. sıraya yükseldik şu anda. Arkamızda büyük tehlike var. Raikkonen'e karşı bir kez daha gelmeye çalışıyor Alexander Albon. Yan yana bu isim bir kez daha. Alexander Albon bu sefer geçmeyi başarıyor. Alexander Albon. Red Bull ve Alfa Romeo'nun muhteşem mücadelesi sürüyor şu anda.
Bizim de artık pit vaktimiz geldi. Hemen arkamızda Alexander Albon var. O yoluna devam edecek ama biz pitteyiz. Ön tarafta Romain Grosjean'la pitte. Ve böylece artık zarımızı attık. Yani lastiklerimiz bitti. Depoyu doldurmaya da çalışalım. Lean'e çektik ve ERS'mizi de kapattık. Sizler de eğer biraz daha fazla depolama yapmak istiyorsanız bu şekilde bir yola gidebilirsiniz. Hızlı bir servis.
Exit now. You'll be racing as you leave the pits.
2.1053 saniye. Çok hızlı bir pit stop.
Complete. Go now.
Williams ekibinden. İşte Williams'ın tek şu anda iyi olduğu nokta pitler maalesef ki. Onun dışında araç pert.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Bu arada arka tarafta Raikkonen'den sıyrılmaya başladık. Pitlerden sonra özellikle tempo kaybı var Raikkonen'in. Telsizden de bir hatta bilgi geçildi. Kendisinin Avustralya'dakine benzer bir problemi olduğuna dair. Tabii Jeff bize öyle söylemedi. Yani Avustralya'dakine benzer demedi ama bir terminal damage şeklinde bir problem olduğu söylendi Raikkonen'in. Keza yine anladığım kadarıyla ısıdan kaynaklı bir aşırı ısınma kaynaklı problem var şu anda.
George is in the pits. George in the pits.
Kimi Raikkonen'in bu arada ön tarafta da takım arkadaşımız pitte, bakalım pitler sonrasında kaçıncı sıraya kadar yükselebileceğiz? Raikkonen'den de sıyırdık iyice kendimizi. Russell pitte, keza yine bir Stroll. Evet, Force India'dan Stroll'ü görüyoruz Racing Point'ten. Ve böylece 14. sıraya yükselmeyi başardık. Arkadan da bir kayma var. Körbe fazla taştık. Şu anda Alexander Albon da pitte olan isimlerden bir tanesi. Kendisini geride bırakacağız. Muhtemelen arka tarafta da Stroll. Kimi Raikkonen'i geride bıraktı. Raikkonen de iç taraftan atak yapmaya çalıştı. Bu arada Alexander Albon'a çok yakın çıktık. Gerçekten de bu arada Raikkonen'e çok güzel bir mücadelesi vardı. Lance Stroll'ün ve Stroll yaralı Raikkonen'i geride bırakmayı başarıyor. Bizim de hemen arkamızda Alexander Albon tehlikesi belirdi. Bu arada bir kez daha Albon'a karşı mücadele edeceğiz. Bu arada Raikkonen iç taraftan kendisini gösterdi. Lance Stroll'e karşı yan yanalar ama Lance Stroll'de daha iyi bir çekiş var şu anda ve Kimi Raikkonen'i geride bırakmayı başarıyor. Lance Stroll, çok güzel bir açıdayız şu anda helikopter kamerasında. En sevdiğim görüntü açılarından bir tanesi açıkçası, yalan yok. Albon hemen peşimizde, ters lastik var. Daha sert lastik var ama yine de tehlikeli. Şimdi DRS avantajı da var Albon'un. Yani Red Bull neden Albon'a sert lastik taktı onu da anlayamadım açıkçası.
The car behind you has just fitted the hard tyres. Car behind, running hards.
Acaba yumuşak lastikleri mi kalmadı diyeceğim ama yani oyunda da böyle bir hata yapıldıysa çok saçma olur. Tabii sert lastikli olmasına rağmen Alexander Albon bizden kat be kat hızlı.
Okay, gap ahead is 6.3 seconds.
Benim Çin'den çok fazla beklentim yok. Yani muhtemelen Çin'de bir problem yaşanmazsa ön taraftaki isimlerden biz şu anki bulunduğumuz yerden de geride olacağız. Bahreyn birazcık ekstra oldu diyebiliriz. Start çok kritik olacak keza yine Çin'de. Bu arada yine arkadan kayma yaşadık.
Ya araba körbe biraz fazla çıkınca saçma sapan bir denge bozukluğu yaşıyoruz. Albon bir kez daha geldi iç tarafa, erkenden kapandık ama Albon'da çok büyük bir hız farkı var. Yanımızdan geldi de geçti. Şimdi hava koridorundan faydalanmaya çalışıyoruz son son. İç taraftan sert bir blokajla beraber, sert bir frenajla beraber girdik ve Alexander Albon'dan yerimizi geri almayı başarıyoruz.
Okay, we need some energy harvesting.
Yani lastikleri böyle böyle yiyoruz ama başka türlü de yapacak bir şeyimiz yok.
Reduce ERS deployment.
Bize karşı çok hızlılar. Buna rağmen direnmeye çalışıyoruz. Alexander Albon'a karşı yerimizi geri almayı başardık. Şimdi tekrarını izleyeceğiz. Canlı yayın kamerasından. Ya Albon burada yanımızdan resmen refakatçi gibi geldi geçti ama sonrasında hava koridorundan faydalandık. DRS avantajı da vardı. Buna rağmen sert ve geç bir fren, geç bir frenajla beraber Alexander Albon'u geride bırakmayı başardık. Çok güzel gidiyoruz. Allah bozmasın. Tabii ki arkadaki tehlike bitmiyor. Albon bir kez daha dibimizde bitti. Şu anda kendimi Hamilton gibi hissediyorum. Bildiğiniz üzere Monaco'da Bono'ya sürekli olarak Verstappen tehlikesini Bono kıçımda diye yırtınıyordu resmen. Hamilton şu anda aynı konumdayız resmen. DRS ile beraber geliyor Alexander Albon hemen arkamızda. Bu arada Stroll tehlikesi de belirdi. İç taraftan kendisini göstermeye çalışıyor. Lance Stroll yan yanayız şu anda, bir üçlü bir grup oluştu ama oradan çok iyi sıyrıldık. Oradan çok iyi sıyrıldık ve Lance Stroll de Alexander Albon'u geride bıraktı. İnanılmaz şeyler oluyor. Arka tarafta işleri iyice kızıştı. Şimdi Lance Stroll bize karşı bir kez daha şansını deneyecek. İç taraftan gelmeye çalıştı. Yan yanayız bir kez daha. Çizgi avantajımız da var. Şu anda geçişini tamamlayamadı Lance Stroll. Lance Stroll'e karşı bir savunma yaptık. Yani öyle bir yakın geldi ki Lance Stroll içeriden tıpkı yarışın başında Kimi Raikkonen'in yaptığı gibi bizi oldukça zorladı kendisi ama yerimizi korumayı başarıyoruz çok şükür ki. Ancak Stroll bize sanki daha fazla ter döktürecek gibi. Şu anda DRS'deyiz. Keza Stroll yine DRS avantajı var ama Alexander Albon'la meşgul biraz daha. Şimdilik derin bir nefes alabiliriz gibi geliyor. Birazcık farkı açmayı başardık. Artık son tura gireceğiz birazdan. Arkamızda Lance Stroll ve Alexander Albon ikilisi var. 3 genç pilot. Arka arkayız şu anda. Williams, Racing Point ve Red Bull Racing üçlüsü var şu anda arka arkaya.
There's only one lap of fuel remaining.
Benzin açısından da problem yaşıyoruz şu anda. Benzini arttırmaya çalışıyorum. Lance Stroll şimdi dışarıdan kendisini göstermeye çalıştı bize karşı. Bir kez daha yan yanayız. Düzlüğe doğru çıkarken ve yerimizi korumayı başardık. DRS ile bir kez daha gelecek gibi sanki şu anda. Hayır, DRS biz kaptık. Bir kez daha iç taraftan şansını denedi. Erkenden kapanmaya çalıştım ama oradan yerini çoktan kazandı Lance Stroll. Yan yanaydık şu anda. Şimdi biraz daha rahat geliyoruz viraja doğru ama yine iç tarafta kalmaya çalıştı Lance Stroll. Küçük de bir körbe temas var ve yerimizi korumayı başardık. 12. sırada devam ediyoruz.
Yarışın artık son turundayız. Lance Stroll bir kez daha geliyor. Yeter artık. Lance Stroll dışarıda, iç tarafta kalmaya çaba gösterdik ve bir kez daha geçit vermiyoruz. Bir kez daha geçit vermiyoruz. Muhteşem savunmalar. Savunma Bakanlığı'na talibiz. Gerçekten de önce Raikkonen, sonra Albon, şimdi Lance Stroll. Bu arada burada büyük bir momentum kaybı yaşadık blokajla birlikte. Lance Stroll kendisini dışarıdan gösterdi. Resmen delilik. Dışarıdan girmeye çalıştı Lance Stroll ama sert bir blokajla beraber geçişini tamamlayamadı. DRS avantajı bu sefer bizde. Arka tarafta Alexander Albon'u görüyorsunuz. Son turda muhteşem mücadele. Alexander Albon da DRS ile beraber Stroll'e karşı gelmeye çalıştı. Aracımızı güzel ortaladık. Lance Stroll'e burada da geçiş yok. Az önce muhteşem bir deneme yaptı kendisi bu arada, onu da belirtelim. Hemen arkamızda devam ediyor bu grup: Stroll, Albon, Emre Baltoğlu. Yarışı kazanan isim Lewis Hamilton. 12. sıradayız, bakalım 12. sırayı koruyabilecek miyiz artık? Son viraja doğru geliyoruz. Kariyerimizin en iyi sonucunu alabilecek miyiz şu anda? Dış taraftan kendisini gösterdi. Bir kez daha Lance Stroll, yan yanayız ama üzerine doğru iyi kapandık. Kapıyı sert bir biçimde kapattık ve burada Bahreyn'de en sevdiğim pistlerden birisinde kariyerimizin en iyi sonucunu alıyoruz.
Good job, you did really well. Super driving.
Teşekkürler Jeff. Yani o senin güzelliğin. Harika bir iş yaptığımızı söylüyor yarış mühendisimiz ve işte Toto Wolff.
The Mercedes team pulled out a fantastic performance today.
Yani sesimi en çok zorlayan yarışlardan bir tanesi oldu.
They should be proud.
Muhteşem bir yarış.
Anthony Davidson, how do you think they were able to set themselves apart today?
Çölde düello. Hatırlarsanız 2014'te Nico Rosberg ve Lewis Hamilton mücadelesinde çölde düello lakabını almıştı.
Well, this was a real team victory. They put together a solid strategy today that appeared well suited to the conditions out on track.
Bu ikilinin mücadelesi. Bugün de Stroll, Albon ve biz üçümüz çok güzel mücadele ettik.
The driver did everything that was expected of him in the moment to really execute the team's plan to perfection.
Keza yine Kimi Raikkonen, Albon ve yine biz güzel bir çekişme yaşamıştık ama finish, Racing Point,
A shining example of how F1 really is a team sport.
Mercedes are on top form once again after an excellent race weekend.
Red Bull ve Williams üçlüsü üstünde oldu. İşte Mercedes'in dublesi.
It's great to see them up on that podium once again.
Hamilton yarışı kazanmayı başarmış. Yanında Valtteri Bottas ve 3. sırada Sebastian Vettel'i görüyoruz. Podyumu tamamlayan isim olarak. Birazdan bu arada bir röportajımız olacak. Haberini de vereyim. Röportaj ve en sonda bakacağız. Bakalım gelişimlerimiz başarılı olmuş mu? Getirdiğimiz güncellemeler. Şampanyalar eşliğinde artık Bahreyn Grand Prix'sini sonlandırıyoruz. Kariyerimizin en iyi sonucunu almayı başardık bugün burada. 12. sırayı alarak Williams'a artık bir umut vaat ettiğimizi gösteriyoruz. İşte sıralama: Lewis Hamilton, Bottas, Vettel üçlüsü podyumu tamamladı.
So let's review the updated driver standings.
Leclerc 5.
More points for Valtteri Bottas, further solidifying his lead at the top of the table.
sıraya kadar gerilemiş. Biz 17. sıradan başladığımız yarışı 12. sırada bitirmeyi noktaladık ve gerçekten de güzel bir yarış çıkarttığımızı söyleyebiliriz.
Let's focus on the driver of the day, Anthony Davidson.
Antonio Giovinazzi
Who do you pick?
Romain Grosjean's my driver of the day.
önümüzdeydi. Sadece Kevin Magnussen yarış dışı kaldı.
I don't think I've ever seen such a strong performance from him.
Takım arkadaşımız Russell'ı da bir kez daha mağlup etmeyi başardık.
That was a commanding performance today. Very impressive indeed.
George Russell 17. sırayı almayı başardı.
It's time to check out the constructors' standings.
20. sıradan başladığı yarışta Pilotlar Şampiyonası'nda da Valtteri Bottas 44 puanlı lider, 35 puanlı Hamilton arkasında bulunuyor.
Mercedes continue to extend their lead. Meanwhile, Renault move up the table with another strong performance this weekend.
Biz de şu an 15.yiz.
Well, and an end to another Weekend of racing.
Takımlarda da Williams 8.
Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
puan alacağız inşallah önümüzdeki yarışlarda ve röportaj, evet. Ya bugün açıkçası mühendislerime bir atıfta bulunmak istiyorum ama şov mu yapsak acaba?
You were cutting your way through the field during the race.
Evet, Power Unit'ten basalım. Yani çok iş çıkarttı güç ünitesi kısmında. Çünkü onlardan da bir moral bozukluğu vardı.
You're breaking all expectations.
Evet, gizlilik mi?
What's your secret?
Ya şov yapsak mı? Takıma basalım, takıma. Tamam, takımdan devam. Bir gizlilik yok. Takımımız ve araç çok iyi. Aslında yalan da neyse, çaktırmayın.
It wasn't the cleanest race today, was it?
<laughs> Ya I was like idiot magnet gerçekten muhteşem bir tabir. Yani aptal magneti gibiydim ama biz yine de biraz daha sportmanship'ten gitmeye çalışalım. Röportaj bu kadardı. Şimdi gelişimleri göreceğiz.
Appreciate your time.
Gördüğünüz üzere takımların bize olan ilgisi artmaya devam ediyor ve veteranlığa doğru, rookie'likten çıkmaya doğru bir yolculuğumuz söz konusu.
Great work. That's exactly the kind of result I'm looking for.
Önümüzdeki hafta Çin'de olacağız. Gördüğünüz üzere gelişme bir bakalım isterseniz.
Keep it up.
Evet, Powertrain aerodinamide yapacak bir şey yok ekstra. Yine dayanıklılıkta da pek fazla bir şeyimiz yok ama şasiden acaba bir geliştirme yapsak mı diye düşünüyorum. Aerodinamide de basabiliriz ama şu anda yeterli şey yok. Ne derler ona? Puanımız yok oraya basmalık. Ya basamıyoruz daha doğrusu. Çin'den sonra anca oraya ekstra geliştirme yapabileceğiz. Evet, bu videolukta bu kadar. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir. Ben Emre Baltoğlu. Bugün dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım sizlere. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.